Müsait, devam ediyorum. Bir tık hızlanabilirim burada. Trafikte hızımız, hız limitlerine uyacağız arkadaşlar. Şehir içerisinde hız limitimiz ne? 50. Demek ki 50'yi geçmeyeceğiz. Ortalama hızımız 30-45 arasında olabilir. Evet. Sağdan çıktık. Arkamızda minibüs var. Minibüs geçsin. Sola sinyalimizi verdik. Orta şeride geçiyoruz. Bizim için orta şeritten gidiyoruz. En güvenli şerit orta şerit. Şeridi de ortalayalım. Orta şeridin ortasından gideceğiz arkadaşlar. Bu arada ben Demet'i de uyarmış oluyorum. Orta şeridin ortasından bir tık hızlanabiliriz. Hızımızı 30'a çıkarabiliriz. Birinci ışığa kadar düz devam ediyoruz. Birinci ışıktan sağa döneceğiz. Dönüşlerde tabii ki sinyalimiz çok önemli. Dönüşe gelmeden önce sinyalimizi verip sağ şeride yaklaşıyoruz. Ve kontrollü bir şekilde sağa dönüyoruz. Burada dikkat etmem gereken şey, gördüğünüz gibi başka kursların sürücü kursu araçları da trafikte. Burası çünkü eğitim alanı ve sınav parkuru. Otomobillerin de. Otomobillere de dikkat etmeniz gerekiyor. Aranızdaki mesafeyi koruyun. Çok diplerine girmeyin. Işıklara yaklaşırken uygun konuma geçin. Yani şeridinizi ayarlayın ve frenlemeye erken başlayın. Bunlar önemli noktalar. Her zaman takip mesafemizi koruyacağız. Evet, şimdi sağ sinyalimizi verip minibüsü geçtikten sonra sağa doğru yaklaşabiliriz. Mesela ışıkta bir sürücü kursu aracı var. O da bizim gibi sürücü adayı. Onun arkasına fazla yaklaşmamıza gerek yok. Çünkü yokuşta geriye kaçırabilir, panik yapabilir. O yüzden her zaman mesafemizi koruyacağız. Arkadaşlar dururken sol ayakta durmaya dikkat edeceğiz. Burada da sağ sinyalimizi verdik. Birazcık geniş aldık. Sürücü kursu aracına dikkat ederek yaya var mı yok mu kontrol ettik. Bize kırmızı yanıyordu. Yani yaya ışığı vardı. Ama yaya olmadığı için devam edebiliyoruz. Yaya olsaydı durup yayanın geçmesini bekleyecektik. Evet, birazcık hızlanabiliriz.
Biraz önce söylediğim nokta da önemliydi. Işıklarda dururken öncelikle vitesimi 1'e düşürüyorum ve arka freni kullanıyorum. Sağ ayağım arka frende olduğu için sol ayağımı yere koyacağım. Vitesim 1'de olduğu için zaten kalkışa hazırım. Bunlar önemli püf noktalar arkadaşlar. Evet, birazcık daha hızlanabiliriz. Sınavda otomobil gibi hareket ediyoruz arkadaşlar. Şeridin ortasını kullanıyoruz. Aralara girmiyoruz. Mümkün olduğu kadar işimizi sağlam alıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ ayağımız arka frende, sol ayağımız yerde. Evet, ışığımız yandı. Devam edebiliriz. Metro AVM'ye kadar düz devam edeceğiz. Sınavda sorulan sorulardan bir tanesi, daha doğrusu sınava girecek arkadaşların merak ettiği konulardan bir tanesi. Mesela Demet Hanım sinyal vermeden şerit değiştirdi. Biz de hangi şeridi kullanıyorduk? Orta şeridi ve şerit değiştirirken sinyal veriyoruz. Evet. Biraz geç olsa da sinyalimizi verdik. O da güzel. Neden orta şeridi kullanıyoruz? Çünkü sağ şeritte yola dahil olanlar var. Çünkü yan yollar var. Ve sağda daha çok işte minibüsler, otobüsler yolcu aldığı için sağ şerit biraz riskli. O yüzden orta şeridi kullanıyoruz. Sol şeritte sollama şeridi olduğu için sol şeridi kullanmıyoruz. Sorulan sorulardan bir tanesi demiştim. Arkadaşlar tarafından daha doğrusu merak edilen konulardan bir tanesi. Arkadaşlar sınavda kimse sizin vitesinize karışmıyor. Hangi viteste sınava başlayıp hangi viteste sınavı bitirdiğinizin çok bir önemi yok. Yani parkura çıktınız, belirli bir hız sınırı var zaten. O hız sınırına uyarak viteslerinizi ayarlıyorsunuz. Buradan sağa sinyal verip sağ şeride geçiyoruz. Metro AVM'nin köşesinden sağa dönüyoruz. Işığa dikkat ediyoruz.
Trafikte önemli olan hız limitlerine uymak. Vitesleri istediğiniz vites aralığında ayarlayabilirsiniz. Hatta genel olarak şunu söyleyeyim. Büyük hacimli motorlarda, mesela A sınıfı MT7 gibi motorlarda birinci viteste sınava başlayıp birinci viteste sınavı bitirebilirsiniz. Tabii ki bu birazcık motosikletinizin trafikte yüksek devirlere çıkmasına ve bağırmasına neden olabilir. Ama sınav açısından bir problem teşkil etmiyor. Bu arada bu videoyu YouTube'da yayınlayacağız. Yayınladıktan sonra yine de aklınıza takılan sorular olursa bunları yorumlara yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevaplayabiliriz. Yaya olmadığı için devam ediyoruz ve yine sinyalimizi verip orta şeride geçiyoruz. Yolu kontrol edip çok güzel kapatabiliriz. Biraz da hızlanabiliriz. Önümüz açık. Sadece şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Işıklara gelirken ışık kırmızıya dönebilir gibi hareket edin ve hızınızı birazcık azaltın. Temkinli olun yani. Evet arkadaşlar, metrodan sağa döndükten sonra köprüyü gördük. Köprüye yaklaşırken sağ sinyalimizi verip sarı çizgiyi bitirdikten sonra sağa dönüşe başlıyoruz. Sarı çizgiyi geçelim. Sarı çizgiyi geçtikten sonra arkamı sağ tarafı kontrol ettim. Ve köprünün üzerine çıkıyorum. Çevre yolu tabelasından köprünün üzerine çıkıyorum. Arkadaşlar virajlara girerken biraz dışarıdan, evet, sonra içeriye doğru ki önümüzü görebilelim. Bu da bir güvenli sürüş tekniğidir. Bilginiz olsun. Viraja içeriden girilmez arkadaşlar. Bu da aklımızda olsun. Birinci sebebi yoldaki bilgileri toplayabilmek için, yani görüş almak için. İkinci sebebi merkez kaçın bizi dışarıya doğru atmasını önlemek için. Evet, solumu kontrol ettim, sinyalimi verdim ve sol şeride çıkıyorum. Evet, düz devam ediyorum ortadan, şeridin ortasından. Burada ağır vasıtalar var arkadaşlar, harfiyat kamyonları. Onlara özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Şeridin mümkün olduğu kadar ortasında kalın ki size çok yaklaşmasınlar.
Birazcık hızlanabilirim. Hızımı 30-35'e çıkarabilirim. Burada tabii sağ tarafta da yola katılanlar var. Onlara da dikkat ediyorum. İleride ışığı gördük. Işığa yaklaşırken konum almam gerekiyor. Çünkü orada sürücü kursu araçları park yapıyor. Sürücü kursu araçları sağda olduğu için ben sola sinyalimi verip yavaş yavaş orta şeride geçeceğim ışığa yaklaşırken. Buradan da İstanbul Havalimanı tabelasına kadar düz devam ediyorum. Orası da dönüş noktamız. Tabelayı unutmayın arkadaşlar. İstanbul Havalimanı tabelası. Şimdi sola sinyalimi verdim. Yol müsaitken evet, sol şeride geçiyorum. Burası biraz sonra zaten orta şerit olacak. Maksat burada sürücü kursu araçlarından uzaklaşmak. Çünkü onlar da sağ şeritte park çalışıyor. Devam edebilirim. Evet. Düz devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Orta şeritten. Biraz hızlanabilirim. Evet. Ticari taksiler zaten taciz etmezse olmaz arkadaşlar. Aklınızda olsun. İlla onlar taciz eder. Siz dikkatinizi bozmadan yola odaklanarak devam edin. Trafikte söylediğim gibi sinyaller çok önemli. Kapatmayı da unutmayın. Işıklar tabii ki çok önemli. Sarı ışıkta da duracağız. Ve herhangi bir kazaya karışmamamız gerekiyor. Motosikletimizi düşürmememiz gerekiyor. Bunlar trafikteki önemli noktalar ve şeridimi tabii ki düzgün bir şekilde kullanmam gerekiyor. Doğru bir şekilde kullanmam gerekiyor.
Ve trafiğe tabii ki böyle kasksız çıkmamanız gerekiyor. Kesinlikle. Mesela burada bir kumlu zemin var. Sol aynamızı kontrol edip birazcık kumun solundan kontrollü bir şekilde devam edebiliriz. Demet Hanım da bunu çok güzel yaptı gerçekten. Bu yokuş biraz dik bir yokuş. Burada motor freninden faydalanabilirsiniz ve biraz da arka frenden destek alabiliriz. Burada aynalarınızı kontrol etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ara sıra aynalarınıza bakın ki arkadaki araçların konumlarını görün. Çünkü biraz sonra sol aynamızı kontrol ederek sol şeride geçeceğiz. Evet, sola sinyalimizi verip sol aynamızı kontrol edip geçebiliriz. Biraz da hızlanalım. İstanbul tabelasına kadar düz devam ediyoruz. Burada 3 tane dönüş var. 3. dönüş İstanbul tabelası. Biz oradan U çekeceğiz. U dönüşü yaparken şuna dikkat edin arkadaşlar. Birazcık dönüşe gelirken geniş alın sağdan ve motosikletinizin önünü sola doğru çevirin ki dönüşünüz daha kolay olsun. Önce geniş alın, sonra motosikletinizin önünü sola doğru çevirin. Yani dönüşe doğru motosikletinizi yönlendirin. Ve lütfen çok dikkatli bir şekilde sağınızı kontrol edin. Çünkü burada araçlar hızlı geliyorlar arkadaşlar. Ciddi manada hızlı geliyor. Vitesimizi düşürdük. Eğer trafik açıksa ikinci viteste dönebilirsiniz. Yavaş dönmeniz gerekiyorsa da birinci vitesi alın, bakışınızı yapın, kontrollü bir şekilde dönün. Evet, şimdi hızlanabiliriz. Gayet güzel de bir dönüş yaptık. Burası kaza meydana gelebilen bir mevki. Hem yukarıdan araçlar hızlı geliyor, hem de yola katılımlar mevcut. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden yolu kontrol etmek çok önemli. Ve şimdi uygun hıza doğru çıkabiliriz. Biraz sonra da yokuş çıkacağız. Yine orta şeride geçeceğiz yol müsait olduğunda. Şu an sağda kalabiliriz. Birazcık hızımızı arttırabiliriz. Ve yine orta şeridin ortasından devam ediyorum. Gördüğünüz gibi sağda kurs araçları park yapıyor, park çalışıyor. Onlara yaklaşmamıza gerek yok.
Sınavda şansınızı zorlamayın arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar garanti işler yapın. Burası aynı zamanda otomobillerin de sınav parkuru. O yüzden otomobil ehliyetini buradan alan arkadaşlar parkura aşina aslında, yabancı değiller. Ankara'da Natavega AVM'nin bulunduğu semt. Aslında trafikte bulunan ağır vasıtalar haricinde güzel bir parkur, zor bir parkur değil. Bu yönden adaylar avantajlı diye düşünüyorum. Işıklara gelirken acele etmeyin, hızınızı düşürün ki yeşil ışıkta geçme şansınız daha yüksek olsun. Şu an bizim de yaptığımız gibi. Işığa gelirken hızımızı düşürdük. Yeşil ışık yandı ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, U dönüşünü yaptıktan sonra gördüğünüz gibi dümdüz devam ediyoruz. Shell'e kadar. Shell'e yaklaşırken hızımızı ayarlıyoruz. Vitesimize uygun vites ayarlıyoruz. Yani vites düşürmeye başlıyoruz. Tabii ki şu an daha mesafemiz var. Shell'e yaklaşırken vitesimizi düşürüp sinyalimizi de sağa verip sağa dönüyoruz. Ve sınavımız başladığımız noktada bitiyor. Motosikletimize ilk bindiğimiz noktada sınavımız bitiyor arkadaşlar.
Evet, sağ sinyalimizi verdik. Sağımızı kontrol ettik. Kontrollü bir şekilde sağ şeride geçiyoruz. Dönüşlerde birazcık geniş alırsanız daha rahat dönersiniz. Sola doğru biraz açıldık. Başımızı çevirdik. Rahat bir şekilde sağa dönüşümüzü yapıyoruz. Arkadaşlar, bakış her şeydir. Bunu unutmayın. Aktif olarak motosiklet kullanan arkadaşların birçoğu bile trafikte uygun bakışı yapmamakta, doğru bakışı yapmamakta. Lütfen bununla ilgili de eğitim almayı unutmayın. Bakış hayat kurtarır. Hiçbir şey sizin hayatınızdan daha değerli değil. Ve lütfen ekipman konusuna çok dikkat edin. Doğru ekipmanlarla motosiklet kullanmaya çalışın. Ekipman alırken bütçenizi en yüksekte, maksimumda tutmaya çalışın. Evet. Sol tarafta direği geçtikten sonra sol tarafa motosikletimizi park edebiliriz. Lütfen sınav bitiş noktasına geldiğinizde ilk işiniz kontağınızı kapatmak olsun. Evet, kontağımızı kapattık. Sonra ne yapıyoruz? Hemen ayaklığımızı açıyoruz. Ayaklığımızı açtığımızdan emin oluyoruz. Motosikletimizi sola bırakıyoruz. Ve ondan sonra motosikletimizden iniyoruz. Doğru mu? Geçtik mi? Geçtik. <laughs> Sonra hayırlı olsun diyoruz. Tamam. Kurallara uymayı ihmal etmiyoruz. Nasıldı trafik?
Çok iyiydi. Biraz gürültüden pek anlamadım ama güzel geldi.
Hı. Tabii normal kulaklık kullandığımız için sizde rüzgar sesi biraz rahatsız etti. O bana da geldi biraz. Ama normal. Onun harici gayet güzeldi. Her şeye dikkat etmeye çalıştık. Hadi geçmiş olsun.